Daha fazla bu teyip meyip bulmayın lan, yeter, depo doldu.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Oğlum sizin bu saatte ne işiniz var lan dışarı? Çabuk içeri.
Var.
Çabuk içeri.
Tamam ya.
Ne işiniz var sizin bu saatte içeri? Hadi.
Nasıl bağırıyor ya? Sus.
Allah'ım ya Rabbim ya. Çabuk içeri, ne işiniz var bu saatte mahallede falan. Ya bunlar mı kaldı? Hangi çağda yaşıyoruz Müslüm abi? Kapının önünden insan mı kovulur ya?
Lan. Ne oldu lan sana?
Ne olmuş?
Ne iş lan bu?
Kenan abi saçları iyi olmuş ha.
Ken biliyorsun. Barbie, Barbie Ken.
Ken? Ken ne abi?
İşte Barbie'nin Ken'i var ya. Ben de ona bir şey yaptım yani.
Ha öyle diyorsun.
Aynen öyle böyle.
Şş, oğlum ne oğlum ne anlatıyorsun lan sen, manyak mısın lan? Şş, oğlum sen hayırdır lan, ne yapıyorsun sen? Bütün sabahtan beri mahallede böyle mi dolaşıyorsun?
Evet böyle dolaşıyorum. Ne var? Ne olmuş? Bir şey soracağım ya Devran. Müslüm abim bir şey mi içti?
Yo, kivi içtik. Bir şey yok, temiz.
Yani o...
Ben kimim?
Müslümsün.
Başka.
İşte Besime'nin abisisin.
Başka.
İlkokul terksin. on bir tane dosyam var falan.
Oğlum başka lan başka.
Bizim mahallemizin abisisin be.
Bizim mahallemizin abisisin.
Sizin mahallenin abisiyim değil mi? Peki ben sizin mahallenin abisi olarak seni bu şekilde mahallede dolaştırır mıyım?
Bu mahalle hepimizin abi.
Oğlum bana bak. Sana bir tane yapıştırırım. Ondan sonra elin bebesini el mi kaldırıyorsun diye bütün mahalle bana saçma sapan konuşur.
Ben bebek değilim yalnız. Canlıyım bak dokun buna.
Oğlum Devran ben bunu kaparım ha. Ben bunu kaparım.
Müslüm abi sakin ol. Allah aşkına bu senin dengin mi abi?
Vallahi kaparım.
Bunu dövsen laf söz çıkar mahallede.
Ya hayırdır ya? Benim hayatıma karışmayın abi. Ben bu şekilde takılmak istiyorum. Nedir yani? Ne olacak?
Bana bak lan sarı kafa. Beni iyi dinle. Bir daha seni bu şekilde mahallede görürsem parçaları ayırırım. Kimse de seni toplayamaz, anladın mı? Duydun mu beni?
Duydum de. Duydun mu? Duydum. Bunlar basit.
Duydum.
Duydun. Hadi şimdi toz ol. Yürü.
Yargılanacaksınız. Cemil Usta.
Efendim?
Cemil Usta.
Ne var?
Cemil Usta. Bir şey demeyecek misin usta? Bir şey demeyecek misin? Sen bir şey de bari ya. Evden kovuldum, mahalleden kovuldum. Sen yapma bari ya.
Ne yaptın oğul kendine?
Ne yapmışım usta kendime? Yani kafayı sarıya boyattık diye niye bu ithamlar ya? Galatasaray'ın yarısı böyle dolaşıyor abi. Bunu yapmadım diye mi oldu ya?
Lan yapma sanayide şöyle hareketler ya.
Ne abi ne sanayi ya?
Ya ondan ne alakası var oğlum? Neden yaptın oğlum bunu kendine?
Sevdim. Sevdim Cemil Usta. O renkli hayatı sevdim. İzledim filmi. Dedim ki ya neden olmasın ya? Neden benim mahallemde dedim böyle renkli olmasın? Bu insanlar neden gülmesinler dedim. O yüzden böyle giyindim. Yani ne var bunda usta? Ne var bunda?
Oğlum bir şey yok yani. Ben bir şey diyemem. Senin kararın da yani bura Bayrampaşa. Sanayi.
E tamam ne olmuş? Beverly Hills'in arka sokaklarında da böyle dükkanlar var. Orada da böyle sanayi var yani.
Nere... Nereli hisse ne, neyse ne yani de bura...
Beverly Hills.
Beverly Hills lan dilim dönmüyor işte neyse ne. Ama bura Bayrampaşa. Burada olmaz. Burada adamın çi... Beni konuşturma şimdi. Sanayi lan burası. Git eski haline dön. Ben seni böyle bu şekilde nasıl çalıştırayım oğlum burada ya? Bu şekilde çalışamazsın. Allah Allah.
Kovuyor musun beni?
He kovayım.
Eyvallah. Eyvallah.
Usta, bana bunu nasıl yaptın? Ben zaten yalnız kalmışım, bir de sen tokat attın. Usta, bana bunu nasıl yaptın? Bir Barbie'm bile yok benim, anlamadın dönüp kaçtın. Köşeye bir döşek atsan bile beni,
Kalbine sarsan bir de seni, Barbie'm gelse beni yine anlar mı ustam? Ben Barbie'nin saçlarına, o yapma kaşlarına, bomboş bakışlarına aşığım ustam. Ben Ken oldum ağlayamam, daha fazla katlanamam. Barbie'm nerede? Söylesene, söylesene ustam. Ben Barbie'nin saçlarına, o yapma kaşlarına, bomboş bakışlarına aşığım usta. Ben Ken oldum ağlayamam, daha fazla katlanamam. Barbie'm nerede? Söylesene, söylesene ustam.
Barbie'm nerede benim? Barbie'm nerede benim?
Hadi söyle. Hadi söylesene usta. Barbie'm nerede benim? Barbie'm nerede benim?
Bitti mi o?
Ha bitti, bitti.
Kalk hadi. Kalk. Kendine misin?
Kendine mi?
Barbie kim lan? Barbie nerede, Barbie nerede? Ne bileyim ben Barbie nerede? Kim ben kendisini bilmiyorum ben. Kendisi kim? Bu ses ne mi? Bu ses ne? Bu kıyafet ne oğlum? Sanayideyiz lan biz. Az önceki hareketler neler sanayinin ortasında? Lan kaportacı Sami gelse beni senin üstünde görse ben bana nasıl usta diyecek bir daha. Bu kıyafetleri çıkar, tulumunu giy, tamam mı? Bu saçı kazıt, öyle gel buraya. Hayvan herif! Aptal! Bak kapının nereye açıldığını unuttum senin yüzünden. Var mı kim? Aptal adam!
Ben seni anlıyorum Ken abi. Ben de geçen sene örümcek adam olmak istemiştim.
Neden olamadın?
Biz Batmanlıymışız. İzin vermedi baba. Çarşıdaki milyon A V M'nin önünde teyzelerle abe kaynana oynattılar bana. Biz değişmeyiz abi. Biz böyleyiz işte.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. Sen ne yapacaksın abi?
Ben Barbie'mi aramaya devam edeceğim Devran. Barbie'mi bulana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğim Devran.
Peki. İlla Bayrampaşa'da aramak zorunda mısın abi? Başka semtleri denesen.
Neresi mesela?
Ne bileyim Etiler.
Oranın Barbie'leri bize gelmez.
O zaman ben kaçayım abi yavaştan. Ama bence böyle çok gezme.
Tamam.
Bu mahallede seni iki kere söküp takarlar. Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah Devran.
Yok kafa gitmiş, Barbie diyor başka bir şey.